Yoğun bir iş günü geçirdin veya çok stresli bir sınav haftası geçirdin. Sonrasında da agalarla buluşup şöyle güzel bir bisiklet sürmek istiyorsun. Ama bir sorun var. Kendine motive edici bir şarkı arıyorsun fakat bulamıyorsun. Hiç merak etme. Bugün sana tam beş tane şarkı önereceğim ve bisikletin önünü bile kaldırabileceksin. Abone olup videoyu beğendiysen hemen önerilere başlayalım. Evet, ilk şarkımız Demons Around. Yapımcısı Yatashi Gang. Şimdi bu şarkı gerçekten sağlam bir patlama içeriyor. Özellikle kulaklıkla dinlediğiniz zaman fark edeceksiniz. Yavaş bir tempodan çok hızlı bir tempoya bir anda geçiyor. Hiç beklemediğiniz bir anda. Yani çok yüksek bir sesle açtığınız zaman hoparlör patlayabilir. Uyarıyorum bunu gerçekten. O kadar sağlam bir şarkı. Ayrıca Yatashi Gang'i ileride çok çok fazla göstereceğim. Çünkü mükemmel bir şarkı yapımcısı. İnanılmaz yani. Bunu kesinlikle dinlemenizi öneriyorum. İkinci önerimiz var. To Psycho. Yine Yatashi Gang. Özellikle ve özellikle şu ses bombaları var ya, onu dinlediğiniz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yavaş tempodan hızlı tempo yükselecek ve bisiklet sürerken kardeşim pedala böyle abanacaksın. Bam! Ondan sonra var ya, özellikle bunu çantana koyabilirsin, cebine koyabilirsin telefondan veya bir arkadaşına ver, o açsın. Agalarla buluştuysan mükemmel iş yapar. Evet, üçüncü önerimiz de Fear. Yapımcısı Hanson. Hanson'ı ileride gerçekten çok fazla önereceğim. Çünkü çok güzel şarkıları var. Ama bugünlük Fear'ı önereceğim. Neden Fear'ı öneriyorum? Çünkü gerçekten bum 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 hani o kısmını duyacaksınız dinlediğiniz zaman. Gerçekten sağlam bir şekilde kulağımı dolduruyor benim. Daha çok odaklanabiliyorum bisiklet sürerken. Biliyorsunuz bisiklet sürmek de kolay bir şey değildir yani. Dolayısıyla bunu öneriyorum. Üçüncü önerimiz de budur. Dördüncü önerimiz Vengeance. Yapımcısı Perturbator. Şimdi bu şarkıyla aynı isimde olan başka bir şarkı daha var. Benim önerdiğim şarkıyı buraya koyuyorum. Oradan görebilirsiniz, bulabilirsiniz Spotify'dan. Neden bu şarkıyı öneriyorum? Çünkü gerçekten ve gerçekten bisiklet sürerken ritme uygun olacaktır. Şimdi pedalı çeviriyorsunuz ya. Dinleyin. Bak gerçekten uygun olduğunu göreceksiniz. Dördüncü önerimiz de Vengeance. Yapımcısı da Perturbator. Evet, geldik beşinci ve son önerimize arkadaşlar. Buraya özellikle Drift şarkısını koydum. Bisiklet sürerken drift yapan arkadaşlarıma özel olacak bu şarkı. Asterix, Yatashi Gang. Yine Yatashi Gang ama Yatashi Gang'i arkadaşlar kesinlikle dinlemenizi öneriyorum. Takip edin hatta Spotify'dan. Çok güzel şarkılar geliyor o gruptan. Ama bu Asterix var ya, tam gerçekten drift atarken dinlenecek bir şarkı. Özellikle tarlaya geçeceksin toprakta. Bisikletin böyle lastiğini cilalayacaksın en başından. Ondan sonra tarlada var ya gerçekten bunu da açacaksın. Telefondan bile olur bak, o kadar güzel ama uyarıyorum. Telefonun hoparlörü patlayabilir veya o ses bombasının patlama ihtimali var. Dikkatli olun.
Çünkü çok fazla bas var. Uyarıyorum, mükemmel bir şarkı. Kesinlikle bayılacaksınız. Evet dostlarım, bu videomuzda da sizlere bisiklet sürerken gaza getirecek, motive edecek tam beş tane şarkı önerdim. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar basket oynarken dinleyebileceğiniz, motive eden, gaza getiren tam beş tane şarkı önereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer şarkıları beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.